A M S T V'de konumuz Hyundai i yirmi dizel. Hyundai i yirmi B segmentine dahil bir otomobil biliyorsunuz. Aslında Hyundai'nin son dönemde yaptığı atak atan ilk ürünü diyebiliriz. Sakarya'da üretiliyor. Hyundai'nin Türkiye fabrikasında üretiliyor i yirmi. Ve gerçekten, e, Güney Koreli marka için bir devrim niteliğinde bir araç olduğunu söyleyebilirim. Özellikle tasarımı, kullanışlılığı, ses yalıtımı ve konforu segmentinin neredeyse referansı olabilecek seviyede bir otomobil. Hyundai bundan önceki i yirmide de bir çıtayı biraz yükseltmişti ama bu otomobille gerçekten B segmentinin en iddialı modellerinden birini yaratmayı başardı. Ne konuda iyiler? Aslında şöyle söylesek daha iyi olur. Ee, i yirmi ne çok fazla şey sunuyor size ne çok az şey sunuyor. Yani tam aslında ideal bir otomobil bu segmente göre. Çok fazla böyle sizi şımartacak donanımları yok. Örneğin bu segmentte yer alan birkaç modelde direksiyonu ısıtma gibi donanımlar var ama i yirmide bu yok. Süspansiyon sistemi bence gayet başarılı. Darbe emişleri çok yeterli. Çok zorladığınız zaman tabii ki de önden kayma eğilimi gösteriyor i yirmi. Ama bu zaten bu segmentteki bir otomobilden çok daha iyisini beklemek de biraz hayal olacaktır. Ee, o konuda da yol tutuş konusunda da Ford Fiesta biliyorsunuz bu segmentin referans modeli. Bir Ford Fiesta kadar yol tutmasa da diğer rakiplerinden çok da geride kalmıyor i yirmi. i yirminin özellikle ses yalıtımı, e, konusunda ben buna değinmek istiyorum. Çünkü benim en çok hoşuma giden kısımları bu oldu yeni nesil i yirmide. Gerçekten çok sessiz bir otomobil. Dizel motor olmasına rağmen kabinin içinde çok az ses sızıyor. Uzun yolda, e, hızınızı arttırdığınız vakit kabine giren rüzgar sesi çok az. Çok konforlu yolculuklar sunabiliyor size i yirmi. Ner-, ner-, neredeyse bir üst segmenti zorlayacak kadar, e, yalıtım konusunda başarılı bir model. Kabin içinde her şey yerli yerinde. Sade bir tasarım var kabinde. E, bir yol, e, dokunmatik ekran bulunmuyor. Bu bir eksi olarak sayılabilir. Zaten şunu da belirteyim, e, ilk öncelikle. Artık i yirminin makyaj zamanı geldi bana göre. Diğer rakipleri çünkü yeniden makyajlanan rakipleri var. Yeni nesilli sunan rakipleri var. Onların arasında i yirmi biraz yaşlandı gibi duruyor. Özellikle donanım olarak biraz geride kalmışa benziyor. Ama dediğim gibi eksi, çok da fazla bir eksiği yok. Yeterli seviyede donanıma sahip e, i yirmide. Malzeme kalitesi başarılı. Yumuşak kaplamalar mevcut. Düğmelerin kalitesi başarılı. E, motora gelirsek bir dört litrelik dizel bir motor yer alıyor i yirminin kalbinde. Bu motor Hyundai'nin çok uzun yıllardan beri kullandığı dizel motoru. doksan beygir gücünde, e, Alt devirlerden itibaren canlı bir karaktere sahip. Çok büyük performans beklentisine sahip olmaması lazım motorda ama sizi de üzmeyecek bir motor. altı ileri manuel şanzımanla kombine ediliyor bu motor. Ne yazık ki dizel otomatik seçeneği yok. Bu da Hyundai i yirminin satışlarını diğer rakiplerine göre biraz e, etkileyen bir faktör. Çünkü en büyük rakipleri Renault Clio ve Volkswagen Polo'da dizel otomatik seçenekleri mevcut. E, i yirmide dizel otomatik yok. Bunun yerine altı ileri manuel şanzımanla kombine edilmiş bir motor yer alıyor. Şanzımanın geçişleri oldukça kemikli. E, benim hoşuma giden bir şey. E, çok net geçişler sağlıyor. Oranlar kısa. Oranların kısa olması da e, aracın yakıt tüketimini çok aşağı çekiyor. Bu da başarılı bir şey. Yakıt tüketimine geldiğimizde i yirminin başarılı sayabilecek bir tüketim oranına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir haftadır araç bende, yaklaşık üç yüz kilometre yakın yol yaptım ve bunun hepsi de şehir içinde, şehir dışına çıkamadık. İstanbul'da şehir dışına çıkmak çünkü pek mümkün değil biliyorsunuz trafikten dolayı. Ve ortalama altı altı nokta iki litrelik bir tüketim değeriyle devam ediyorum yola. Bence bu gayet makul bir değer İstanbul için. Daha iyileri var mı? Var. Peugeot'da var. Peugeot'un e, motorları daha ekonomik motorlar ama Hyundai'nin de e, segmentinden çok geri kaldığını söyleyemem. Hyundai yirmi ailesini de genişletmeye devam ediyor bu arada. Bu araç beş kapılı bir hatchback. İsteyen için üç kapılı bir kupe mevcut i yirmide. Ve yeni ön, ön, gelecek sayılarımızda bize de konuk olacak olan daha yüksek bir sürüşü olan ve daha e, arazi koşullarına, hafif araziye uygun i yirmi aktif modeli de Türkiye'de satılmaya başlandı. O da gelecek sayılarımızda konuğumuz olacak. Detaylı incelemeni zaten bulabileceksiniz. Ee, dediğim gibi Güney Koreli üretici artık Avrupalı rakiplerinden geri kalmıyor. Oldukça hızlı yükselen bir grafiğe sahip. Ee, es-, insanların hani Avrupalı modeller daha kalitelidir, daha iyidir algısını artık yavaş yavaş yıkmaya başladı Güney Koreli, e, üreticiler, Kia ve Hyundai özellikle. i yirmide bu, e, başarıda en önemli kilometre taşlarından biri olarak öne çıkan bir model. İlerken, ilerleyen günlerde daha yeni testlerimiz ve sürpriz konuklarımızla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.